Çaba, gayret, uğraş, geçti seneler, akraba, çevre, hepsine minnetler. Aradım çare olmaya yaşanacak günlere, her şeye rağmen hayata çaba gelinen yerde. Nerede bulayım tutunacak elim? Nerede bulayım tutunacak elim? Gülen yüzleri dost tanıdık, konuşulan sözlere inandık. Doğruyu bulmaya ömür adadık. Nerede bulayım tutunacak eli? Nerede bulayım tutunacak eli? Geriye bakmadan yaşama inandım. Gelecek zamana hayata adadım. Hep dost aradım, dürüstlük istedim. Gelinen zamana saygı bekledim. Hayata çare olacak günleri nerede bulayım tutunacak elim? Fakir Muhammed dünyanın geldiği yere baktım. Samimiyet, doğruluk yaşansın yazdım. Güzel gönül insanları dikkatle alınsın istedim. Nerede bulayım elinden tutunacak gönüllü eli? Nerede bulayım tutunacak eli? Yazar, okuyan Muhammed Zeyrek.